Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün size <clears throat> pratik olarak çıtamıza temel petek nasıl takılır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle temel peteğimizi alıp çıtanın üst kısmına tam gelecek şekilde bu noktalarından ortalayıp bastırıyoruz arkadaşlar elimizle veya bir tahta varsa o tahta ile de bu kısma bastırarak bu peteğin bu kısma, üst kısmına, çıtanın üst kısmına yapışmasını tamamen sağlamamız lazım arkadaşlar. Yoksa burada asılı kalmaz. Bu şekilde yaparak temel peteğin çıtanın üst kısmına yapışmasını sağladıktan sonra arkadaşlar bu çıtamızı bu şekilde aşağıya doğru çevireceğiz ve çıtanın içinin genişliği kadar bir tahta ve üstüne de bir yağlı kağıt koyuyoruz arkadaşlar. Onun üstüne de bu peteğimizi oturtturuyoruz. Bu bize yapıştırma açısından bir taban sağlayacak ve sıcak suyun içine daldırmış olduğumuz ve ısınmasını sağladığımız mahmuz ile bu telin üzerinden giderek alttaki mum ile birleşmesini, kaynaşmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu yöntem ile arılığınız medeniyetten biraz uzak, hani akü veya elektrik yoksa elektrik veya akü ile bu telleri ısıtarak da petek çıtaya takılabilir ama bu yöntem ile her yerde çıtanıza petek takabilirsiniz. Kolay ve basit bir yöntem. Zaten bu çıtayı kovanınıza koyana kadar bu Temel petek çıtanızın üzerinde dursa yeter. Çünkü arılar bunların üzerine mum örerek hemen kapatarak bu temel peteğin çıtada kalmasını zaten sağlayacaktır arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Üzerinden geçtikten sonra birkaç defa alttaki yağlı kağıdı çıkartıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde peteğimiz, temel peteğimiz takılmış oldu. Herhangi bir sıkıntı, aksaklık yok. Kolay ve basit bir şekilde temel peteğin çıtaya takılmasını sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Herkese güzel hobiler diliyorum.